Tatlı ninnilerle uyuttun beni, Kabe yüreğine verilsin anne. Sızma bal misali damıttın beni, cennet ayağına serilsin anne, serilsin anne, serilsin anne. Cennet ayağına serilsin anne, serilsin anne, serilsin anne. Hasta olsam başucumda ağladın, kuşağını beşiğime bağladın. Kuzum deyip rahatımı sağladın. Cennet ayağına serilsin anne, serilsin anne, serilsin anne. Cennet ayağına serilsin anne, serilsin anne, serilsin anne. Sen bakınca ben olurum gözünde, melekleri seyrederim yüzünde. Sevgi vardı yüreğinin özünde, cennet ayağına serilsin anne, serilsin anne, serilsin anne. Cennet ayağına serilsin anne, serilsin anne, serilsin anne. Zaten cennet ayağına serilmiş, büyük paye onuruna verilmiş. Ana gibi bir yar nerede Cennet ayağına serilsin anne, serilsin anne, serilsin anne. Cennet ayağına serilsin anne, serilsin anne, serilsin anne. Anne yazar şiirlerin kalemi, benzeteyim laleye mi güle mi? Biter sanma yeryüzünde elemi. Cennet ayağına serilsin anne, serilsin anne, serilsin anne. Cennet ayağına serilsin anne, serilsin anne, serilsin anne. Anne, anne, tatlı ninnilerle uyuttun beni. Kabe yüreğine verirsin anne. Sızma bal misali damıttın beni. Cennet ayağına serilsin anne. Hasta olsam başucumda ağladın. Kuşağını beşiğime bağladın. Kuzum deyip rahatımı sağladın. Cennet ayağına serilsin anne. Sen bakınca ben olurum gözünde. Melekleri seyrederim yüzünde. Sevgi vardı yüreğinin özünde. Cennet ayağına serilsin anne. Zaten cennet ayağına serilmiş. Büyük paye onuruna verilmiş. Ana gibi bir yar nerede görülmüş?